Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi Ramazan bayramı, şeker bayramı. Ege aşağıda çikolatası için can çekişiyor. Önce bayramlaşmadan vermem, bayramlaşmadan, bayramlaşmadan vermem, bayramlaşmadan vermem. Şimdi Türklerde bayram geleneği nasıl oluyor? Sizlerle bunları paylaşacağız. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Sevdiklerinizle beraber Allah tekrarına nasip eylesin inşallah. <laughs> Uğur hep böyle çevirince dolmuş bir şekilde. Aşağıda çikolata mücadelesi veriyor yalnız. Baksana şuna. Hayır, bayramlaşmadan vermem, bayramlaşmadan vermem. Buraya gel. Yakalayacağım, onunla bayramlaşacağım. Ama önce tüm İslam aleminin, tüm ailemizin, sevdiklerimizin, arkadaşlarımızın, hepimizin bayramını en içten dileklerimizle, dileklerimle kutluyorum. Allah inşallah tekrarına nasip eylesin diyorum.
Ya bu bayram evet çok içten dileklerimizle kutluyoruz ama bu bayram biraz buruk. Ee, öncekilere göre e, kimseyle bayramlaşmaya gidemiyoruz. Kimseyle e, sarılamıyoruz. Sevdiklerimizle e, öpemiyoruz. Ellerinden öpemiyoruz. Yanaklarından öpemiyoruz. Çok buruk bir bayram. İnşallah bir an önce şu virüs belasını e, atlatırız.
<laughs> Amin.
İnşallah bir an önce eski hayatımıza döneriz. Ve çok güzel bayramlar geçiririz.
Eskisi gibi değil mi? Biz köyde olmadığımız zaman benim için hiçbir zaman bayram değildir.
Aynen öyle.
Gerçekten Mesudiye sınırına girdiysem bayramın geldiğini hissederim ve benim için bayram işte o an başlar. Ee, bu bayramda Yiğit de yanımda yok. Gerçekten bu bayram benim için bayram değil ama annem babam da e, köydeler. E, en azından Nuray annem, Ayhan babam burada. Bir şekilde bayram bizim için yine bayram olacak. Allah sağlık versin diyorum. Umarım seneye hep beraber köyde çok kalabalık, çok güzel bir videoyla karşınıza geliriz.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi e, size Türklerdeki bayramlaşma geleneğini göstermek istiyorum. <laughs> Ege ne yapmış bakar mısınız? Ben buraya tripod hazırlamıştım. Bu ne biliyor musunuz? Ee, benim küçükken arkadaşlarımla mahallede şeker toplamaya çıktığım sepetim. Hepimizde böyle bir sepet vardı. Beş kardeşin beşinde böyle bir sepet vardı. İlkokul falan yıllarındaydı muhtemelen. Annem sağ olsun, Allah razı olsun saklamış. Sonra bana verdi. Ben de şimdi oğullarıma veriyorum. Biz beş kardeşiz. Beşimizde de bundan vardı. Önce ablamların, sonra ablamlar büyüdü bize geçti. Şimdi benden çocuklarıma geçti. Ama bunun anısı bende. O kadar büyük, o kadar güzel ki. Bunun içindeki şekerleri döküp arkadaşlarımıza toplattığımız ya da bir komşuya gidip Ayşe'nin oradan Hazel koş burada güzel şeker var demesi. Ya da Rukiye'ye her gittiği evden para verilmesi. Rukiye hala sinir oluyoruz bu konuya. Direkt birbirimize haber verdik. Bunda güzel şeker var, bu para veriyor, şu para veriyor. Bu sepetler dolardı, paralarla, lokumlarla ve şekerlerle. Allah çocuklarımıza da böyle bayramlar nasip etsin inşallah.
Amin inşallah.
Hadi bakalım bayramlaşalım. Ben de sana çikolatanı vereyim.
Bayramlaşmadan buraya saklanmış çikolatasını yiyen bir çocuk. Ne oldu? Bayramlaşmamıştık daha. Bayramlaşmadan ne yapıyor? Ne yapıyorsun? <laughs> Bugün şekerin dibine vuracak mısın? Ha? Daha bayramlaşmamıştık. Bu da çadır gibi olmuş. Bayramlaşmamıştık daha. Ama önce bayramlaşacaktın. Elimi öpecektin. Ben sana sonra çikolata verecektim. Ege, bugünün sloganı ne? Slogan. Bugünün sloganı ne? Hayır. Elini öpüyorsun şimdi. Diyorsun ki şeker verme, para ver. <laughs> Tamam mı? <laughs> Allah cezanı ver. Şeker verme, para ver. Baba şimdi babanın elini öpüyorsun. Alnına koyuyorsun. Tamam mı? İyi bayramlar babacığım diyorsun. Sonra şeker verme, para ver. Tamam. Anlaştık mı? Hadi kalk bakalım. Şimdi Ege gel bakalım arkamdan. Babayla bayramlaşıyoruz. Ruj olacak babama. <laughs> Ruj olsun baba. Boyun çıkmıyor olabilir şu anda. <laughs> Bayram mübarek olsun.
Teşekkürler.
Allah tamamını erdirsin inşallah.
Amin inşallah.
Evet.
Dön arkamdan.
Öteki elini öpsün. <laughs> Alnına, alnına. Aferin.
Ne veriyorum? Çikolata mı para mı?
<laughs> Bayram mübarek olsun oğlum.
Hangini istiyorsun?
Allah tamamını nasip eylesin inşallah.
Emin misin? Para iste, para.
Parayla daha çok çikolata alırsın.
Al. Şöyle.
Şimdi <laughs> tekrar öpüyoruz.
Dur bekle. Hadi. Tut elinle tut. Sen de tut.
Tut elini, dedeye, babaanneye de öyle yapacağız.
<laughs> Al bakalım.
<laughs> Aferin.
Bu da bayram harçlığı.
<laughs>
Pembeyi mi?
Hayır, mavi iste. Bakayım pembe ne kadar?
<laughs>
on T L mi diyor?
En küçüğünü seçti.
on mu? Hayır oğlum de ki bu çok az de. Maviyi ver de. Maviyi ver, bu çok.
Ama sen bunu seçtin.
Mavi ver de, mavi.
Mavi yok şimdilik. Al yeşil.
<laughs> Hadi at sepetine.
Yırtma ama. At sepetine.
Evet, haydi o zaman çıkalım. Nuray anneye, dedeye, annemize, babamıza doğru gidelim. Olur mu? Hadi.
Haydi.
Şimdi gidiyoruz. Annemler çok yakın oturuyorlar bize. Annemlerle bayramlaşacağız. Başka da hiçbir yere gidemiyoruz zaten. Malum yasaklar. O yüzden gidemeyeceğiz hiçbir yere. Paranı, paranı koyabilirsin cebine. İstersen kumbarana bile atabilirsin hemen. Annemlere doğru gidiyoruz. Terliklerini giyme. Beyaz ayakkabılarını giy. Hadi. Ege beyaz ayakkabılarını giy. Hadi anneciğim. Annemlere doğru gidiyoruz. Çıktık yola. Haydi bakalım. <laughs> Yerim ağzını. Bismillah diyor. Ha, geldik annemlere de zaten.
Şimdi annemlere geldik. Ege bayram geleneğini yaşaması için dışarıda kapıyı çaldı ama onu eve almadık. Çünkü annemin açmasını istiyor.
Kim o? Kim o?
Kim gelmiş ya? Kim gelmiş?
Anne, kim gelmiş?
<laughs>
Bak neler var burada Ege.
Ege. <laughs>
Annem, neler var burada?
Hadi kalk bayramlaş, kalk.
Hadi gel.
Kalk bayramlaş hadi.
Hadi. Gel oğlum gel.
<laughs> Evet, şekerleri gördü, sürünerek eve geliyor.
Annem bu ne güzel. Gibi bakayım. Annem bu ne güzellik oğlum maşallah.
<laughs> Şekerleri görmeden önce gelmiyordu.
Oğlum.
Şimdi sürünerek geliyor.
Şu bayram harçlı.
Sepetin nerede? Sepetine koy. Sepetine koy.
Getir. Pembeli. Ha cebinde mi?
Ege sepetine koy, sepetine.
Getir. Sepetini getir. Onları peçeteye saralım, bunu koyalım. Dur. Az dur. Allah'ım bu kravatın güzelliği ne oğlum benim.
<laughs>
Maşallah oğlum. Ah, hadi gel, hanginden istiyorsun? Gel. Dedenin de elini öp yavrum.
Evet, koş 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 koş.
Dedenin bayramını kutlamıyor mu oğlum? Öp elini dedeni hadi.
Dur şöyle önden.
Dön Ege bu tarafa dön.
Elini öp oğlum.
Hadi öp dedenin elini oğlum.
Alnına da koy.
Hı.
<laughs> Evet, dedeyle de bayramlaştık.
Ne var çantanın oğlum?
Gel büyük oğlum. Para ver dedesi çocuğa.
Şimdi sıra bende ve Uğur'da.
Tamam versene bana bir para.
<laughs>
Nice bayramlar geliyor.
Bayram mübarek olsun. Sağ ol.
Bir şey aldı.
Çok güzel.
Bak bak.
Bayram mübarek olsun.
Sağ ol senin de nice bayramlar.
Allah inşallah seni
Şöyle.
Al yavrum.
köyde kalabalık nasip etsin ya Rabbi.
Aa bak bak. Ege.
Ege, al oğlum bayram açtı.
Şu an için çok buruk çünkü köyde değiliz. Çok üzgün.
Al yavrum.
Nice bayram.
Koy sepetine.
Amin inşallah. Oo, baba bayram mübarek olsun. <laughs> Hayır.
Yok sen
Hayır, ben de para isterim bana.
Tamam sana da vereceğim. Bak.
Ben mavi isterim. Bayramlarda önce en büyüğümüz kimse onda toplanırız. Bir kahvaltı yaparız. Annem de bunun için pişi yapmış. Geleneklerimize her daim sahip çıkıyoruz. İnşallah Allah izin verdiği sürece de çıkacağız.
Hadi yavrum.
Seneye e, normalde biz böyle bir elli kişi falan olurduk değil mi kahvaltılarda?
Aynen.
Kalabalık amca, amca çocukları, dayılar. Ama bu sene maalesef lanet virüs yüzünden böyle biz bizeyiz. Ege, sevdin mi bayramlaşmayı?
Ben olsam ben de severim. O kadar çikolata, şeker, para. <laughs> Hadi gel. Kahvaltıya gidelim. Hadi bakalım. Şimdi ailece kahvaltımızı yapacağız. Şimdi telefonlarımız, bayram telefonlarımız susmuyor. Şöyle kahvaltımızı camımızın önünde yapacağız. Buranın manzarası gerçekten çok güzel, huzur veriyor insana.
Ne söyleyebilirim bilemiyorum ama şu konunun altını çizmemiz lazım Buket Hanım.
En sevdiğim oldu.
Oo, oğlum kimseye verme onu. <laughs>
Ay Allah'ım ya. Bayram mübarek olsun.
Sağ ol, sağ ol senin de.
Ya, durdum.